Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Mixamo'da bir karakter indireceğiz. Bu karakterimize e, animasyon vereceğiz. Yani karakterimizi animasyonu ile birlikte indireceğiz ve bunu Unity'ye aktaracağız. Unity'de de animasyonumuzu canlandıracağız karakterimiz üzerinde. E, bu videoyu çekmemin sebebi bir tane arkadaşımız e, yorumlar kısmında bana böyle bir video çekmemi söyledi. Ben de biraz düşününce e, mantıklı olabilir diye çekmek istedim videoyu. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Siz de çekmemi istediğiniz videolar olabilir, eğitimler olabilir. Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz ben de çekmeye çalışırım. Ayrıca abone olup bildirimleri de açarsanız yeni videolarımı hızlıca görebilirsiniz. Yeni videolar gelecek, bunu da söyleyeyim. Vakit kaybetmeden hemen dersime geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Mixamo'yu hepiniz biliyorsunuz zaten. Ee, kanalımda dersler, yani dersler değil de tanıtım videolar olsun, karakterimize animasyon verme olsun. Bunları göstermiştim zaten. O yüzden fazla değinmeyeceğim. Şöyle bir tane karakterim var. Mixamo'nun ana karakteri. Şurada arkadaşlar karakter kısmından siz istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar bizim iki tane dosya indirmemiz lazım. Siz tabi animasyona göre istediğinizi indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar karakterimi seçtim buradan. Sonra şu animations kısmına geliyorum. Buradan önce T-pose dediğimiz pozu indirmemiz gerekiyor. Yazıyorum ve araştırıyorum. Bunu zaten oyun yapımcılarının çoğu bilir veya karakterle ilgilenenler bilir bunu. T-pose'u indiriyoruz. Şuradan arkadaşlar download kısmına tıklıyorsunuz. Bunlara karışmanıza gerek yok. Download dediğiniz zaman zaten indirecektir. Ben indirdiğim için bir daha uğraşmak istemiyorum. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar animation kısmında kalıyorum. Bir tane de istediğiniz, ben örnek olarak idle animasyonu indireceğim. <clears throat> Çünkü basit bir video yapmak istiyorum. Fazla zamanınızı harcamak istemiyorum. Arkadaşlar şu idle animasyonunu ben indireceğim. Şuradan dediğim gibi yine download dediğiniz zaman indirebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Ben indirmiştim zaten. Arkadaşlar indirdikten sonra Unity bakalım, tamam. Şöyle küçük bir tane sahne hazırladım ben kendime. Şurada asset kısmım var. Şuraya bir tane create diyorum. Folder diyorum. Karakter diyorum. Karakter diyorum. Bunun içine açtım ve şu iki tane dosyamı ben bunun içine atacağım. Önce T-pose'umu atıyorum. Unity'nin üzerine geliyorum ve şu boş kısmı atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Ve sonra da idle animasyonumu bunun içine atıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geldi. Ee, şunu hemen sahneme bir aktarayım. Şu kameranın biraz gördüğü bir kısmı olsun.
Tamam, onun sonra ayarını yaparım. Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu ders sadece kodlamaya girmeyeceğiz. Bu derste sadece animasyonu nasıl verebiliriz, nasıl canlandırabiliriz, Unity'ye karakterimizi nasıl atayabiliriz onu göstermek istedim. Tabii ki de isterseniz e, kod yazarak da bu karakteri e, nasıl yürütebiliriz, zıplatabiliriz, koşturabiliriz onu da tabii ki de gösterebilirim tuş atayıp. Ama bu videonun kısa sürmesini istiyorum. Çünkü burada genel mantığını anlamanızı istiyorum. Biraz öne çekeceğim. Tam şuraya tutturalım. Tamam, güzel. Zaten karakterimi düşürtmeyeceğim için sıkıntı olmayacak. Evet arkadaşlar, böyle bu karakterimizi indirdik. Şimdi yapacağımız şey, önce bir karakterimin üzerine geleyim, bir, birkaç tane component ekleyeceğim. Animatör yazıyorum, add component deyip bir tane animatör ekliyorum. Bir tane de karakter controller ekleyeceğim. Kalsın. Her ihtimale karşı şu collider'ını bir ayarlayayım hemen. Şuradan Y ekseninden biraz yukarı çıkartıyorum. Zaten karakterimize rigid body eklemediğim için düşmeyecek. Sadece animasyonu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu ikisini ekledim. Sonra bir tane de animator e, dosyası oluşturmam gerekiyor. Create diyorum. Buradan iniyorum aşağı, gördüğünüz gibi animator controller var. Bunu bir kere seçiyorum. Sonra ismini bunun da karakter diyeceğim. Enter'lıyorum. Sonra tekrardan karakterimin üzerine geliyorum. Ee, dikkatli olun, şu T-pose'un seçilmesi lazım. Şu altlarda biliyorsunuz kemik sistemleri var. Ee, T-pose seçiliyken şurada anime, animatör kısmından controller'ın olduğu bölüme şu karakteri sürükleyip atıyorum. Attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonrasında şu controller kısmındaki karakterin üzerine çift tıklıyorum. Ve bana animatörü açıyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Şuradan idle animasyonumuz var diye bakın şuradan, pardon. Şuradan view olması lazım. Nerede? Bir dakika, karıştırdım mı ben? Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapalım. Şunu şuradan atayım. Şu karakterin niye ben şeyini göremiyorum ya? Ha, tamam. Pardon, unutmuşum. <laughs> Unity'yi de açmayalı bayağı bir oldu. Ee, gördüğünüz gibi şu idle animasyonunu bir görelim arkadaşlar. Şuradan Şuradan bakın şu play tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonu oynatıyor. Pek belli olmasa da. Şimdi arkadaşlar şunu tekrar sileyim, baştan göstereyim. Şu idle'ımıza şu animasyonumuzu tutuyorum. Animatörün içine atıyorum. Attıktan sonra ismini değiştirebilirsiniz.
Idle yazıyorum. Sonra arkadaşlar bu empty var ya, gördüğünüz gibi şunun üzerinde. Direkt otomatikmen geliyor. Bu dediğimiz şey bizim başlangıç animasyonumuz. Yani oyuna başladığı zaman karakterimizin yapacağı idle animasyonunu ben seçtim direkt. Bunu buraya atayınca zaten ilk karakter sonuçta bir animasyonla başlaması lazım. Direkt idle'ı seçti zaten. Şimdi arkadaşlar evet, işlemimiz sadece bu kadar da basit bir şekilde animasyon bu şekilde yapılabiliyor. Tabii ki de yürüme olsun, koşma, zıplama, o tarz şeylerde biz e, şuradan parametreler eklememiz gerekiyor ve kodla bu parametreleri çalıştırmamız gerekiyor. Ona şu an girmeyeceğim. Sadece basit bir şekilde karakterinizi nasıl atarsınız onu göstereceğim. Eğer istiyorsanız tabii ki de karakter hareket videoları da hareket ettirme videoları da Unity'de yapılabilir, yani yapabilirim isterseniz. Tepkiye göre çekebilirim. Bir bunu yaptıktan sonra bir deneyelim. Karakterimiz tamam, şeyi burada yapacak mıyım? Yok, yapmama gerek yok. Hemen Scenes'e giriyorum. Şurada game penceremi görüyorsunuz zaten. Hemen play'e basıyorum ve karakterimin animasyonu oynuyor mu ona bakmam lazım. Sıkıntımız var mı? Biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Evet, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ama şunda mesela örnek vereyim. Şöyle bir hatamız da var. Gördüğünüz gibi animasyonu bir kere yaptı, hop durdu. Donmuş gibi duruyor. Şimdi biz şuradan bir iki ayar yapmamız gerekiyor. Aa, loop, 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 loop time'ı seçiyorum. Ve sonra bir daha basıyorum. Apply diyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi loop time'ı seçerseniz karakterimiz e, sonsuz bir şekilde o animasyonu tekrarlayacak. Daha yeni bir kere yaptı, durdu. Şu an gördüğünüz gibi nefes alıp veriyor. Game penceresinden de görebiliyorsunuz. Unity'ye karakter atıp animasyon vermek ilk başlangıçta, ilk başlangıç <laughs> biraz saçma bir cümle oldu ama başlangıçta bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz bu karakterimizi kodla, e, kodlayarak ve parametreler ekleyerek hareket ettirebiliriz. Tabi isterseniz çekebilirim. Bugünlük videom bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi abone olup bildirimleri açarsanız yeni videoların geldiğini hemen hızlıca e, öğrenebilirsiniz. Ayrıca istediğiniz videolar olursa yorumlar kısmında belirtin. Hepinize iyi günler.